Türk Silahlı Kuvvetleri Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı Sağlık Yeteneği Yönetmeliğine göre her iki gözde görme şartı tam olmak kaydıyla 1 derece dahil 1 dereceye kadar miyopi, hipermetropi ve 1 derece dahil 1 dereceye kadar olan astigmatlar sağlam olarak kabul edilir. Dolayısıyla Milli Savunma Üniversitesi ve Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi'ne girmek isteyen askeri öğrenci adaylarının göz dereceleri her göz için 1 dereceyi geçmemek şartıyla toplamda 2 derece olarak söyleyebiliriz.